Elektronlar var, hidrojen var, çeşitli gazlar var havada. Var mı? Var. İnkar edilemiyor. Varlığını herkes kabul ediyor ama göremiyor. Demek ki bir insan bir şeyi görmemesi onun yok olma anlamına gelmez. O vardır ama biz göremiyoruz böyle. Yani bu dünya gözü, madde gözü ancak renkleri görüyor, renkleri görüyor. Cinleri bile göremiyoruz. Onlar madde alemi olduğu halde neden? Onlar renksiz gazdan yaratılıyor cinler. Cinleri göremiyoruz. E, cinleri görenler var. Var doğru, görüyorlar. Nasıl görüyorlar bunlar? Göz görmüyorlar. Hayal vardır insan beyni. Hayal vardır. O hayale o şekillenir cinler. Onu görür böylece. Cinler her şeyi bilir. Cinler. Her şeyi bilir bunlar. Mesela üç yüz sene çok yaşar cinler. Bir cin mesela, bir kadın, cinli kadın üç yüz beş yaşındadır ama genç kız gibi görünür. Öyle görünür. Melek de gördüğü bu şekilde insanlar görünebilir. Ama onu gören nedir? Cinlere gören bu göz görmez onlar. Efendim görüyorum diyor ama doğru söyler, görüyor, göz görmüyor. Nasıl belli olur? Gözünü kapatır, yine görüntü devam eder. Hatta başına bir battaniye, madde bir şey kararsın koysun, yine görür.